Bugün size FC25'te Live Editör nasıl kullanılır onu göstereceğim ve Live Editörü yükleme linkini bırakacağım size. Öncelikle Live Editörü açıyoruz. Burada ayarlardan DLL ayarını 4000 yapıyoruz buraya. Daha sonra oyuna giriyoruz. Hadi geçelim, oyunda nasıl oluyor gösterelim. Evet, oyuna girdiğimizde klasik Live Editör'ün bu sayfası çıkıyor. Buraya OK diyoruz. Daha sonra ayarlarımızı göstereceğiz. Buradan F9'da bu sayfayı kapatabiliyoruz. Kariyere giriyorum. Kariyere girdiğimizde kadro merkezinden bir tane örnek oyuncu seçip size nasıl bir ayar yapabildiğimizi, neler yapabildiğimizi göstereceğim. Galatasaray'dayız. Osimhen'le ilgili düzenleme yapacağız. Gördüğünüz gibi overall'ı 87, playstyle'ları bu şekilde. Şimdi Osimhen'i yükselteceğiz. Bir örnek oyuncu ve Galatasaray üzerinden bir örnek göstereceğim. Şu anda Osimhen 87 overall'da ve bunu Live Editör'de nasıl değiştireceğiz onu göstereceğim. Tekrardan F9'a basıyoruz. Burada açılan menüde Teams'e tıklıyoruz. Oyuncuları yüklüyor. Arama kısmına Galatasaray yazdık. Ara dedik ve Galatasaray çıktı. Bu edit'e çift tıklıyoruz. Şu an Galatasaray'ın sekmesi geldi. Kulüp olarak geldi. Burada görüyorsunuz 1905 kuruluş yılı, renkleri vesaire. Buradan kulüple ilgili de değişiklikler yapabiliyorsunuz. Team Player'e geliyoruz. Team Player'de gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuncu listesi çıktı. Şu an bütün oyuncular burada. Bu oyuncular üzerinden değişiklik yapacağız. Biz Osimhen'le ilgili değişiklik yapacağız demiştik. Gördüğünüz potansiyelini de değiştirebiliyorsunuz. 89 potansiyelli Victor Osimhen. Buraya gene çift tıklıyoruz. Evet, potansiyelini yükseltelim mesela 95 yapalım. Doğum tarihini değiştirebiliyorsunuz. Birçok şeyini değiştirebiliyorsunuz buradan. İşte skill, mo video, skill antrenmanı 5 yıldız yaptık.
Daha sonra evet. Bunların hepsini şimdi yükseltiyoruz arkadaşlar. Skill, power. Gördüğünüz gibi hepsini yükselttik. Şu an 99'luk bir Victor Osimhen var karşımızda. Kontratını değiştirebiliyorsunuz. Burada transfer listesine ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Playstyle'larına geldik. Dediğimiz gibi 4 tane playstyle'ı vardı. Ama şey yoktu. Altın olan playstyle'dan yoktu. Buraya akrobatik olarak ekledim. Altın ve buraya bir de ekstradan plase şut ekleyelim. Hızlı adım ekleyelim. Evet. Güçlü ekleyelim. Buradan istediğiniz playstyle'ı da ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra bu ayarlamaları, değiştirmeleri yaptıktan sonra player'e tıklayıp save diyorsunuz ve kaydediyor. Buradan direkt kapatabilirsiniz. Bu sayfa açıkta kalabilir. F9'a bastığınızda tekrardan oyuna dönüyoruz. Kadro merkezine girdik. Victor Osimhen 99 oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Playstyle'ları buraya eklediğimiz playstyle'lar geldi. Gördüğünüz gibi 4 tane vardı. Alttaki 3 taneyi biz ekledik. Şu 3 taneyi biz ekledik. Ve çalışma, beceri hareketleri çalışması antrenmanı 3 yıldızlı, onu 5 yıldıza çıkarttık. Şu an Victor Osimhen gördüğünüz gibi 99. Her şey yüksek. Diğer oyuncuları da bu şekilde değiştirip oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Ülkesini değiştirebiliyorsunuz. Live Editor kullananlar varsa zaten daha önceden biliyordur. fc25 için de çıktı Live Editor. Live Editor kullanma şekli bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ensemble on gagne chaque fois.